Çiriş, her derde derman. Basur hastalarına evet efendim, taze çiriş, taze çiriş. Her derde derman. Çirişçiler, çirişçiler, taze çiriş. Derman. Basur hastalarının mutlaka yemesi gereken bir ilaç. Her derde derman. Efendim 100 lira, şu anda 100 lira. Bayramdan sonra düşer. Yeni geliyor, o yüzden 100 lira. Çirişçiler, çirişçiler. 100 lira efendim, 100 lira. Efendim 100 lira. Evet efendim. Efendim her derde derman. Taze çiriş, taze çiriş. Efendim basur hastaları mutlaka kullanmalı. Her derde derman.
Kaç lira kilosu?
100 lira efendim, 100 lira. Tunceli'den, Tunceli'den. Munzur'dan, Munzur'dan. Taze çiriş, taze çiriş Munzur'dan.
Toplanıyor, geliyor.
Efendim dağ ürünlerimizden yeni sezon, yeni ürün. Çiriş otumuz. Çiriş otumuz dünyanın hangi ilacını kullanırsan kullan, basur için var ya, basur için en etkili ilaç budur. Bunu ev yoğurduyla beraber her gün her gün bir tabak yiyen insanlarda var ya, basur hastalığı kalmaz. Bunu her gün bir tabak basur hastaları yesin. 15 günde düzene sokuyor bağırsakları. Bunu var ya insanı zaten Araplar bağırsak kanserinde bunu kullanıyorlar. Bize anlatmıyorlar ama biz işte haber alıyoruz. Arap arkadaşlarımız var, diyor ki biz de diyor çirişi kullanıyoruz bağırsak kanserinde. Bu çirişin faydaları çok. Özellikle kadınlar internette baksınlar. 4 tane kadın hastalığına şifa. Özellikle kadın rahim hastalıklarında var ya, bu çok önemli bir ilaç. Yani girip baksınlar yine. Ben satıyorum diye, satıyorum diye hikaye anlatmıyorum.
Dağlardan toplanıp böyle tezgahta.
Girip baksınlar. Kadın hastalıklarına, basurla ilgili obezlerde var ya, yatalak hastalarında, yatalak hastalarda kanı hareket ettiriyor. Tuvalete rahatça çıkmasını sağlıyor bu. Bu var ya müthiş bir ilaç.
Ya Bingöl mü Munzur mu?
Munzur efendim, Munzur. Hemen telefon açarım, konuşursun adamla. Tunceli merkez. Bak bak, Tunceli merkez. Pertek mertek değil, Tunceli merkez.
Ya telefon açayım konuş peki nereden gönderiyorsun? Nereden?
Yani olmuş değil mi?
Bunu gönderen çocuk Tunceli Belediyesi'nde çalışıyor efendim. Boş zamanlarda işte.
Mantar da olmuş mu?
Mantara daha Mayıs ayında. Efendim dağlardan topladığımız bin bir derde şifa olan çiriş otumuz. Çok faydalı. Halkımızın mutlaka 2 ay boyunca tüketmesi gereken bir ürün. 2 ay sonra da dolapta saklanma şekli var. 12 ay yeme durumumuz var. Yani bunu bilinçli bir insan 12 ay tüketirse var ya, bağırsaklarla ilgili hiçbir problemi kalmaz. Düzene girer, iyileşir. Hem yemek olarak faydalı hem de vitamin olarak.